Karışık.
Yap, son, son yapılan iki üç tane araştırma var.
Çok kaotik bir konuma gelmiş.
Tabii biliyorsunuz şimdi araştırma yasak.
Yasak şu anda, onu açıklayamayız. Evet.
Onların rakamlarını vermek doğru değil. Yasak çünkü. Ama o üç tane araştırmadan mesela bir tanesi e, isim, isim olarak araştırma şirketi de değil. E, bizim A K P milletvekili vardı. Adil Aşırım, Iğdır milletvekili.
Evet.
O kendi parasını da vererek bir hafta önce yaptırdı.
Kamu araştırması yapmış.
Önemli bir araştırma şirketine. Sağ olsun bana da gönderdi. Benim e, alanda gördüğüm resme en evet tıpatıp.
Aynen tıpatıp uymuş. Hmm.
Peki açtım kendisini de tebrik ettim.
Evet.
Dedim ki e, çok doğru bir şey analiz.
Evet.
Şimdi burada şuna geliyorum. Yani e, insanların hani altı ay önce böyle miydi insanlar?
Hayır değil.
altı ay önce umut vardı.
Daha umut vardı, ittifak vardı, toplanıyorlardı ve e,
Evet. Şimdi, şimdi altı gün kalmış, kime oy vereceğiz? Ben onun için kendi adıma söylüyorum. Yani insanlara bakın kardeşim, ben doğruları size benim kendi açımdan.
siz anlatıyorsunuz, herkes hür vicdani oyunu kullanacak.
Herkes kendine göre ne yapıyorsa takdiri onların.
Tabii ki, tabii ki.
Ama ben çok net söylüyorum.
Aynen öyle.
Bu Cumhuriyet Halk Partisi yönetimine, Sayın Kılıçdaroğlu'na oy vermeyeceğim ve vermesinler diyeceğim. Yurtseverlere, milliyetçilere, vatanseverlere.
Tabii onlar karar, onlar karar verecek. Evet, evet.
Bu da benim şahsi çağrımdır, duyurumdur. Vermeyin kardeşim. Vermeyin. Bir ikinci Amerikan projesine katkı sağlamış olacaksınız. Vermeyin. Efendim vermezse peki bunlar devam edecek. <laughs> Bunlar zaten <laughs> devam ettiği kadar etmiş. Yani şu anda ekonomi sıfır.
yirmi bir yıldır, yirmi bir yıldır iktidarda.
Ha, yani yaptığı neyse yalan dolan bilmem ne hepsi ortada. Kim nereye istiyorsa versin. Ama ben kendi benim gibi olan düşünen insanlara, kendi bana bir saygısı olan, bana bir sevgisi olan insanlar, yoksa ben e, kişisel olarak çıkıp da parti değilim. Ama ben diyorum ki bana soran insanlar var.
Tabii ki değil. Tabii siz kendi adınıza konuşuyorsunuz.
Yüzlerce insan telefon açıyor. Abi ne yapacağız? Sayın Bakanım ne yapacağız? Ben de onlara diyorum. Arkadaş, Sinan Oğan'a oy vereceğim.
Benim düşüncem bu.
Cumhurbaşkanı'nda. Şeyde e, milletvekili şeyinde Yalova'da zaten demin söyledim onu. Ama mesela e, şeyde de e, İzmir'de İzmir'de tabii birileri yazmış geçen hafta burada e, yalan yanlış.
İzmir'de oy kullanacaksınız siz.
Efendim İzmir'de bile seçmen değil. <laughs> Ya birileri işte bu konuşmalardan sonra e, alta yazmışlar bazıları.
Kim? Siz mi? Evet, evet, evet.
Ben Bayraklı'da oturuyorum seçmeni.
Tabii tabii burada İzmir'de ikamet ediyorsunuz.
Ha, ondan sonra.
Evet.
Dolayısıyla ben e, milletvekili seçiminde e, orada ben ben de ailemden biliyorum ya. Ya çok yakın kızlarım, işte bilmem eşim vesaire. Bir, bir kısmı sırf şey yani bakın dikkat edin, çaresizliğe bakın. Türkiye İşçi Partisi'ne verecek.
Yani <laughs> enteresan, evet.
Evet. E, Zafer Partisi'ne verecekler.
Evet. Yani mevcutta böyle iki kütle, ittifak kütlesi varken bunları dikkate almayıp güvensizlikten dolayı farklı partilere oy verecekler var anladığım kadarıyla.
Çok ciddi var. Ey vatanseverler! Eğer sosyalist düşünceliler, milliyetçi düşünceliler, emekçiler, yurtseverler, bunun solu sağı yok. Bir yeni Amerikan projesiyle Türkiye'yi P K K'ya esir etmeyin. Kılıçdaroğlu'yla Meral Akşener'in oyununu bozun.